Evet Ragini. Eve geliyor musunuz? Peki.
Annem toplum baskısı yüzünden neredeyse gidip bu bebeği aldırmak üzereydi. Ama ben annemin bebeğini kaybetmesini istemedim.
Baba, sen annemi odaya götür. Ben sana süt getireyim.
Ben mabede gidip adak sunacağım. Bakın her ne olduysa oldu. Kadere kim engel olabilir ki? Tanrı'ya şükürler olsun ki Şarmiştamız iyi.
Düşünüyordum da biriniz annenizle kalmalısınız. Bu durumdayken en çok size ihtiyacı var.
Doğru söylüyorsun Lakshi. Ben annemin yanında kalırım.
Tamam.
Ragini, annemin halini gördün mü?
Bundan kurtulması çok zamanını alacak. Eğer yanında kalırsan
O zaman içinde boşluk hisseder. Anlıyorum. Ama eve nasıl döneceğimi bilmiyorum. Orada herkes benden nefret ediyor.
Hayır Ragini. Herkes değil. Orada seni canından bile çok seven biri var. Şu an karşında duruyor. Hadi Ragini, sana ihtiyacım var. Bak Ragini, birlikte olursak her şey düzelir.
Ama Lakshya,
Ragini, ikimiz de hata yaptık. Ve bunu biz düzelteceğiz. Hı?
Hadi kızım, ben sizi geçireyim.
Swara, Swara, anneme çok iyi bak, olur mu?
kendine iyi bak.
Hadi.
Önemli değil Swara. İstediğin kadar ağla. Çünkü gözyaşları seni zayıflatmaz. Ama belki yüreğini biraz rahatlatırsa zihnin de rahatlar. Şu anda güçlü olmamız gerek.
Biliyorum Sanskar. En azından Ragini ile ilgilensen. Biliyorsun, o da çok acı çekiyor.
Swara, biz her savaşa birlikte girdik ve hep kazandık. Görürsün, bu defa da kazanacağız. Hep beraber olacağız.
Annene iyi bak.